Popüler olmanın yanında insanların sana karşı sevgisi büyük. Şöyle bir şey Gravedigger. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bakın beni seven olduğu kadar sevmeyen de var. Mesela beni kötüleyen çok insan var. Çok aşırı var ya. Mesela TikTok'ta benim hep karşıma çıkıyor. Mezarcı takım arkadaşlarına bağırdı. Ya mal herif. Ben o adamlarla aynı evde yaşıyorum be. Aynı evde yaşamasam da uzak hani biri bir yerde biri bir yerde olsa derim ki eyvallah hani zaten şey nazın geçmez, anladın mı? Seni dinliyorum abi. Mehmet abim çok sağ ol. İyi ki buralardasın, geç kalmadım abi ya. Sen bu saate kadar kalmazdın normalde, canını yedim. Gelen yayın bulduğumuz sahibi muhabbet iyi değil mi abi? Mesela benim takım arkadaşlarım benimle yaşıyor. Anladım. Ben buradan çıkıyorum, bir problemler olduğu zaman ben hallediyorum. Onların bir problemi olduğu zaman ben hallediyorum. Benim problemim olduğu zaman onlar gelip hallediyor. Ya da birlikte hallediyoruz. Birlikte yemek yiyoruz. Yeri geliyor birlikte gülüyoruz. Yeri geliyor birinin donunu bile indiriyoruz yani. Ele ense göte parmak misali takılıyoruz biz evde. Anladın mı? Ama adam hop alıyor bunu. Bak mesela geçenlerde Instagram'a attım. Küçücük bir oda. Buradan çıktık ta yaylaya gittik, oturduk, yedik, içtik, eğlendik. Gecenin 5'ine 6'sına kadar boğuştuk, güreştik. Yani aynı küçücük bir odada yattık, eğlendik yani. Bir yayla odasıydı küçücük. Dördümüz de bir evin içinde yattık. Küçücük bir odanın sarıla sarıla yatıyoruz çoğu zaman. Anladınız mı? Yani bizim arkadaşlığımız YouTube'da kimsede yok. PUBG Mobile tarafında kesinlikle yok. Herkes birbirine çıkarcı, birbirinin primi, birbirinin desteği, birbirinin şeyi için birlikte. Biz cidden bir aile gibi birlikte yaşıyoruz abi. Bak ciddiyim ya. Evde yaşıyoruz aşağıda, Gazi buralarda, Amigo aşağıda, Serkan aşağıda. Buradayız hep. Doch da burada olsun çok isterdim. Net söylüyorum. Ama o da çok çok hani o da şey böyle çok genç ve o İstanbul'da yaşamayı çok seviyor. Hani Antalya'ya geldiği zaman burada çok sıkılır. Orada arkadaşları var ve o biraz daha şey, eğlence kafasında her şeyi yapıyor. Lay lay lam kafası iyi falan takılıyor. Biz biraz daha şeyciyiz. Böyle büyük abi düşünce kafasıyla 31 yaşındasın. Gelmişsin, görmüşsün, çok zor durumlar geçirmişsin, iyi durumlar geçirmişsin, geleceği görebiliyorsun, çocukların var, ailen var, her şey var. Anladın mı? Genç olduğu için ve ben ona çok saygı duyuyorum ve o genç yaşında çok büyük şeyler başardı. Ben Doha'da kızıyorum ama Doh. Lan ben Doh'un tekrar ediyorum yani. Kimse yokken affedersiniz de ben Doh'laydım yani. Kimse bana Doh içinde linçlediği zaman kızmıyorum onlara. Yanlış düşündüklerini söylemiyorum bile. Doğrudur abi. Ben Doh'a kızabilirim. Çünkü ben onun abisiyim.
Ben o popülerken ben onun yanında değildim. O hiçbir şekilde YouTube'u bırak, Instagram'ı bırak, hiçbir cacığı yokken bu oyunu ilk indirdiği günden beri ben onun yanındayım. İlk indirdiği günden beri Çoban'ın, Anıl'ın, Gazi'nin yanındayım ben. Ben kimseyi yarı yolda bırakmadım. Bırakmam da. Bırakmak isteyen bizi istediği zaman çıkıp gider, kimseye kanka lütfen dur elini ayağını öpeyim ayağı yapmayız. İsteyen istediği zaman her yere gidebilir. Tabii ki de problem yaşıyoruz. Mesela rank kasarken sıkıntılar yaşıyoruz. Tabii ki Doh olsa daha iyi olur. Ama olmuyor. Hani Doh bize minnet etmez. Amigo bize minnet etmez. Gazi bize minnet etmez. Hepsinin bir YouTube kanalı, hepsinin bir izleyici kitlesi var. Anladınız mı? Farklı. Kaptan yok arkadaşlar. Kaptanın bizde hiçbir bağı yok. Gidenlere görürüz, reziller hepsine. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. Herkes kendi yolunu çıkar. Hala da bizim sayemizde ekmek yiyorlar. Sıkıntı yok. Allah hepsi herkesin yolunu açık etsin. Ben bazen böyle çok şerefsiz biri olabiliyorum bak. Ben var çok hızlı duygu değişimi yaşayan bir insanımdır. Bazen çok şerefsizimdir, tamam mı? Sinirliyimdir, agresifimdir, böyle krize girerim. Bazen var ya of ya böyle bal dök yala kaymak gibi adam oluyorum. Bazen oluyor karamsar oluyorum, böyle hiç böyle dümdüz oluyor. Değişiyor yani duygularım. Kadına şiddete hayır yazıp duruyor biri. Ne alaka, kadına şiddet mi uyguluyoruz burada? Bir tane adam geldi. Arabayla patlattık. Bende de M416'da 6 mermi vardı. M24'ü çektim. Küt. Denedim. Vuramadım. Adam öldürdü. Bitirdi beni. Değil mi? Ben dedim ki karaktersiz dedim. Yaptığı şerefsizlik demedim. Ben karaktersiz dedim. Adam değil dedim. Hatırladınız mı? Gördüm onu, yorum yapmışsın demiş. Evet yaptım. Ulan ben orada karaktersiz de beni bitirdiği için demedim. Öyle yorumlarda linçlemişler ki. Sen şerefsizsin, şöylesin, böylesin, adam bitirdi diye ona küfür edemezsin, cart curt falandır filandır. Ulan be mal adam, ulan be öküz. Adam bug yapmış arabanın için, araba geliyor, hiç kimse yok içinde, sığır herif. Ben o adam bug yaptı diye ona laf söylüyorum. Bug yaptığı için laf söylüyorum. Adamda beyin yok ki anasını satayım. Beynini var ya doğduğu yerde unutmuş çocuk ya. Belki de doğum yaparken de unutmuş olabilir. O derece beyin yok adamda. Ulan bak adam, araba geliyor. Ulan şoförü nerede? Yorum yaparken bir izleyin videoyu. Niye böyle bir şey yapmış? Ya boş ver, reklamın kötüsü iyisi olmaz. Vallahi öyle olmuyor sevgi ya. Bak insanlar beni kötü tanıyor. Bu kötü bir şey. Beni tanıyan evet insanlar var, tanımayanlar da var.
Barışçı ve Ersin hakkında ne düşünüyorsun demiş. Kanka bak, birincisi Barışçı hakkında hiçbir yorum yapmam. Gerçekten yapmam. Ersin hakkında da yapmam. Ersin en sevdiğim, şu bir sürü arkadaşım vardır YouTube'da, en sevdiğim Ersin'dir mesela. Ama bazen Ersin'de de sıkıntı yaşayabiliyoruz biz. Ama çok severim. Net yani. Barış konusu da, Barış hep bir hırslı, hep eskiden beri trendleri almak için uğraşan, sadece benle yarışan, her zaman dur mezarcının daha iyi şey yapayım, daha çok izleneyim, daha çok cart curt curt curt. Farklı bir kafada o. O rekabetçi kafasında ve kötü yapıyor. Yani böyle laf atarak, laf söyleyerek karşı tarafı mesela şimdi şöyle bir şey. Ben 2,5 milyon aboneyim. Ben ama hiçbir izleyicime gidin de Barış'a şöyle deyin ya da Barış'a bunu yapın, şunu yapın demiyorum. Anladınız mı? Ben trend 1'de olsam bana bir yararı yok ki. Trend 3'te olsam da bana bir yararı yok. Videom benim 500 bin izlense de bir yararı yok. 300 bin izlense de bir yararı yok. Bir yerden sonra bu şeylerin boş olduğunun farkına varıyorsun. Arkadaşlıklar daha önemli. Abone sayın YouTube'un her zaman arttıkça, bakın her zaman arttıkça, kitlen büyüdükçe eşin, dostun, arkadaşın çok olur. Anladın mı? Ama doğru bir arkadaş bulmak çok zor olur. Doğru bir arkadaşı bular olur. Ben mesela Barışçı'ya arkamı dönüp gidemem. Arka sırtımı sırtına veremem. Güvenemem ona. Çünkü zamanında yaşadım buna benzer şeyler. Anladın mı? Ama Ersin Yekin'e sırtımı dönerim. Asla bana sıkıntı yaratacak bir tip değildir. Mesela ben Barışçı ile Ersin Yekin'le aynı gün tanıştım. Egoist Pati ile çok çok önce tanıştım. Sıkı dostumdur. Onu da sırtımı dönerim. Asla problem yaşatmaz. Tugay Gök de öyle mesela. Bak şöyle düşünüyorum şöyle kimler var diye de böyle. Siz yazarsanız daha şey yaparım ya. Daha çok hakim olurum. Kozmik Karınca ha. Mesela Cem abi biraz yaştan dolayı şey. İki defa görüştüm herhalde ya da bir defa mı ya, yüz yüze iki defa herhalde. Ha Bra demiş mesela. Bra şey, Sub-Zero çok iyi çocuktur zaten, lafım yok. Bra da şöyle bir şey. Bra yıllardır bu piyasanın içerisinde ve artık her şeyden bıkmış. Lan sakarım her şeyine kafasında. İyi biri. Bakın Barış Bra, Kozmik Karınca, Barış G, başka kim var? Vural Üzül.
Başka kim var lan? Eğlence kanalları kim var? Mahir Allah belanı verir. Mahir yapma. Mahir gidiyordu Mehmet abi. Mehmet abi tam gidiyordu. Gider ayak bu ona yapılmaz. Mehmet abi lütfen gitmiş ol. Lütfen gitmiş ol abi. Bu işi çok uzayacak. Dediğim gibi arkadaşlar Barış Bra, Barışçı bunlar hep şey kanalı. Böyle eğlence kanalı. Anladın mı? Lay lay lom yaparak, düşmanlarla dalga geçerek, böyle güzel eğlenceli komik şeyler yaratarak bu şekilde devam ediyorlar. Ama ben, Ersin Yekin, Sub-Zero, Flexible, başka kim var böyle ciddi oynayan? Doh arada sırada. Bunlar daha çok ciddi, hani bunlar oyuncular arkadaşlar. Bakın Duos hakkında hiçbir yorum yapmıyorum. Rupo hakkında hiçbir yorum yapmıyorum. Başka yabancı kanallar var böyle. Legolas Türk bir çocuk. Onun hakkında yorum yapmıyorum. Özgür söyledi bugün bana bahsetti. Mitrein, oğlum Mito hakkında zaten bir şey diyemeyiz. Mito şu manada diyemeyim arkadaşlar. Mitrein çok eski bir şey. Hani yayıncı, oyuncu, adam profesyonel. Ama dediğimiz diğer insanlar mesela kesinlikle Duos Ghostçu, Hakan, Rupo, Süleyman hepsini ben tanıyorum. Siz onları tanımıyorken ben tanıyorum. Onlar gidip ben Duos'a git abim ya, bak gidin bakın. YouTube kanalı ne zaman açılmış şeyin Duos'un. Ben ta eskiden beni ghostlayıp duruyordu. 16-17 leşim var. 5 yene rank kasıyorum Fatih Ligi. 17-18 yaşım var gelip ghostluyorlar. Vuruyorum ona diyorum ki abicim gidin yabancı bir kanal açın. Bak güzelce söylüyorum bunu. Gidin yabancı kanal açın. Cart curt edin. Bu şekilde devam ederseniz daha iyi olur. Yapıyorlar. Bir sürü birçok yabancı kanal yapan oldu böyle. Çünkü gerçekten şeydi. Farklı bir şeydi. Ama şu da bir gerçek. Ne oldu? Herkes tıpış tıpış Türkiye'me, canım Türkiye'me muhtaç kaldı. Şimdi tıpış tıpış herkes yavaş yavaş geliyor. <laughs> Mahir Reis roket için teşekkür ederim. Çok sağ ol. Paranoid'le nerede tanıştın demiş. Paranoid'le nerede tanıştım? Hatırlıyorum. Bu LoL... Ya Paranoid'i ben şeyden tanıyordum zaten. Mobile Legends'dan tanıyordum. Fatih Sayar nasıl biri? Fatih Sayar götleyin tekidir ama severim. Birçok onunla sıkıntılı şeyler yaşadım. Her zaman kızdım. Ama kızma sebebim hep şeydi. Hani bana saygı duyması gerekli. YouTuber olarak. Abisi olarak, büyük olarak. Tamam mı? Daha iyi biri var senden. Ona saygı duyacaksın. Ersin'le nereden tanıştım? Ersin'le Perşel etkinliğinde tanıştım ben ya. Çok oldu.
Hatta neydi ya? İlk Bursa'da tanıştık herhalde ya. Barışçı ile de orada tanıştım. Yeso'yu tanımıyorum arkadaşlar. Yalan değil, arada sırada Doh Moh muhabbetinden, Barışçı muhabbetinden ara ara duyuyorum. O kadar. Çok fazla ben hakim değilim. Bakın ben buraya oturuyorum. Yayınımı yapıyorum. Videomu çekiyorum. Çıkıyorum gidiyorum abi. Benim burada hiçbir başka bağım yok. Oturayım da dur PUBG Mobile'den kimler ne yapıyor diye bakmıyorum asla. Blood Rapper. Blood Rapper'la hiçbir muhabbetim geçmedi diyebilir miyim? Yok yok. Yılbaşı etkinliğinde gördüm onu. Onunla tanışmışlığım var. Sakin bir çocuğa benziyor. İyi birisi. Vural Üzül. Vural'ı ben çok eskiden beri tanıyorum arkadaşlar. Eskiden burada yayın falan açıyordu Nimo TV'de. Sonra problemler yaşadı Nimo TV'de. Ta ondan öncesinde de tanıyordum. Böyle ben Gist'te falan görmüştüm herhalde. Orada tanışmıştım. Biliyorum yani. Tabii YouTube kanalı böyle 10.000 iken 5.000 iken falan. İyi bir çocuk. Ama şöyle bir şey mesela Vural şu an nasıl bilmiyorum ama ben bir yorum yapmam yanlış olur. Ben Vural'ı şöyle görüyorum. Sanki mesela YouTube kanalı mesela büyüklerine karşı ya da kendisinin daha öncesinden mesela 100.000 abonesin eskiden, 1 milyonluk aboneye çok saygı duyuyorsun eskiden ama kendin 1 milyon önce diğerlerine saygı duymuyormuş muhabbeti gibi hissettiriliyor bazen. Ama hiçbir şekilde ben bana bir karşı bir yanlışını duymadım. Görmedim de. Ersin'in kardeşi Sezer. O Sezar lan. Sezer. Oğlum bilmiyorum. Ama hatırlamıyorum. Sezar da o herhalde ya. Sezer'i tanımıyorum. Sezar Ersin'in kardeşi, oradan biliyorum. En sevdiğin YouTuber kim demiş. Düşünüyorum şu an ya. PUBG Mobile kanallarından sevdiğim yok. En sevdiğim benim. Ama düzlerden bilmiyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey söyleyeyim size. PUBG Mobile'da şöyle bir sistem var. Bu 2 milyona erişmiş hiçbir YouTuber batmaz. Bak hiçbiri batmaz. 2 milyona geldikten sonra bir adam işi öğrenmiş olur, bir sürü sponsoru olur, birçok yerden reklam alır zaten. Hani örnek veriyorum, Barış bitmez, Egoist bitmez, Doch bitmez. Yani 1 milyon üzeri hiçbir kanal bitmez abi. Ama 1 milyon altını bana sorarsanız böyle sallantı.
Burak oyunda battı abi. 3 milyon abonesi var. Bakın Burak oyundanın batma sebebi bana kalırsa, bak ben çok hakim değilim ama Facebook'ta bir anlaşma yaptı. Dönemsel olarak şöyle bir şey söyleyeyim sana. Yayınlar falan atılıyor ya arkadaşlar. Yayın mayın açılıyor. Cart curt. Facebook'ta bunu o zamanlar oyun Facebook Gaming kurulacağı dönemlerde, çok eski bu olaylar. O dönemlerde onu aldı. Bildiğin satın aldı parayla. Anladın mı? YouTube içerik üretemedi. Doğru düzgün bir şey yapamadı. Canlı yayın açtı Face'te. Canlı yayın, canlı yayın, video, canlı yayın, Facebook, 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 Facebook derken YouTube'da unutulup gidenlerden. Kofin hakkında ne düşünüyorsun? Zamanında Gyro'yla güzel başarılar elde etti. Daha sonra onun YouTube kanalının ne oldu bilmiyorum. Ben şöyle biliyorum. Bunu açıkladılar mı bilmiyorum. YouTube kanalında app'in muhabbeti var arkadaşlar. Mesela YouTube kanalı açtınız mesela. Size para gelebilmesi için, para çekebilmeniz için şey gerekli. App'in. Yani YouTube diyor ki Mezarcı Bey, işte 1000 abone oldunuz, 4000 saat izlenme oldunuz. Evet, para kazanmaya açıldı. Paranızı çekebilmeniz için şey lazım diyor. Neydi onun adı? Senin doğru kişi, yani Cihan Cavlak olduğunu onaylamamız lazım diyor. Git diyor bir bankaya hesap aç diyor, cart diyor, cürt diyor, onları yapıyorsun falan filan, doğrulama kodu gönderiyor sana mektup olarak zarfla. Evinde yerindeysen alıyorsun. Mesela Kofi'nin o problemi vardı diye hatırlıyorum ben. Parasını çekemedi o kanaldan. Sonra o kanalda da parayı çekemedikten sonra o kanala video atmanın çok bir anlamı kalmıyormuş gibi geliyor insanlara. Hani video atarsa para kazanır. Ama video atmazsa para kazanamaz. Video atarsa para kazanamazsa hiçbir anlamı yok. Atıyor mesela, reklam koyamıyor ya da reklam koyuyor, gelirini çekemiyor. Problemler yaşanıyor. Solkay iyi çocuktur. Bak tek sevdiğim çocuk Solkay'dır ya. Bak net söylüyorum ya. Polisten tek sevdiğim çocuk Solkay'dır. Lovazin'le hiç muhabbetliğim oldu da çok az oldu. Solkay'la biz Lovazin'i takıma aldık. Daha öncesinden böyle kaos alınacak muhabbeti olmuştu. Daha sonrasında bize sponsor olan problem yaşattı. Yok şöyle böyle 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 yaptılar bize. Ondan sonra olmadı yani. İyi ki olmamış. İyi ki olmamış. Bak o farklı bir yolda ilerledi. Biz farklı bir kulvarda ilerledik. Ben her zaman diyorum arkadaşlar. Envin'i tanımıyorsun. Vallahi tanımıyorum kanka. Çok fazla hakim değilim bak mesela. Sasuke'yi de tanımıyorum ama Barış Gil'in tarafta herhalde. Abi herkesi ben bilemem. Saçmalamayın. Lan ben sponsorlarımı unutuyorum ya. Kafanız mı izin? Ben sponsorları unutuyorum. <laughs> Of neden Nimo'dan gitti? İzlenmiyordu arkadaşlar. Bazı sözleşmeler var. Onu tamamlaman gerekiyor. Güzel Ali mesela. Herkesin bir sözleşmesi var. Herkesin bir şeyi. Kaç sponsorum var? Bilmiyorum kanka. Vardır biraz. Değişiyor arkadaşlar. Dönemsel sponsorlar geliyor. Mesela 3 aylığına geliyor. 5 aylığına geliyor. Bir yıllığına geliyor. Bak mesela Perdigital benim ömürlük sponsorum. Öyle düşünün. Perdigital ömürlük.
Körle konuşmuyoruz arkadaşlar. <coughs> Ersin Nimo'ya gelmiş sence yolu mu? Tabii ki de oğlum, ben gelmesi için götümü yırttım ben de ya. Ersin'le biz çok yakındık. Hala yakınız. Lan götümü yırttım. Başka platform alacaktı dedim. Ersin buraya gelsin. Neyse verin halledelim. Ersin'e söylüyorum kanka bak ben varım burada, bir ben varım bir de sen gel falan filan. Çok iyi şeyler yaparız. Cart curt cart. Çok uğraştık ya. Her türlü çok uğraşıldı. Arkadaşlar ne olursa olsun benim çalıştığım yer burası. Ekmek yediğim yer burası. Ben her zaman büyümesini isteyen birisiyim. Bak başka platformların buraya gelsinler her zaman şeydi. Gelsin büyüsün. Siz gidin yayın açın buralarda. Yapabiliyorsanız yapın ama zor öyle. Kolay olmuyor tabii. Mesela Ersin'le sadece benim izlenmem diğer platformların, Twitch'ten bahsetmiyorum bu arada. Bir de Facebook'tan. Twitch ve Facebook'tan bahsetmiyorum. Farklı platformlar sadece bizim ikimizin aynı anda yayına girmemiz demek oradaki bütün yayıncıların yayında olması demek. Öyle düşünün. Biz iki kişi diğer platformu kafalıyoruz yani eziyoruz. Ciddiyim bakın bu arada biz istatistikleri falan hepsini şey yapabiliyoruz yani böyle datalarını falan öğreniyoruz, alıyoruz vesaire falan filan. Ben almıyorum kişisel olarak hani şey öğreniyorum yani. Oğlum ben olmasa Nimo hiçti. Bu doğru. Lan oğlum bırakın Türk yayıncıyı, yayın açan yoktu ya. Allah'ım tablet kırdım. Ben ne emek verdim. Ben burada 2 yılım olacak lan. 3-4 ay sonra 2 yıldır ben Nimo'dayım be. Nimo TV'ye ben girdiğimde ooo neler neler ya. Neler neler ya. 2 yıl olacak Nimo TV'ye tam 3 ay sonra 2,5 ay sonra hatta 2 ay sonra tam 2 ay 10 gün sonra falan ben 2 yılım olacak burada. 2 yıl çok mu oldu sanki demiş. Ciddi mi 2 yıl lan? Manyak mısınız?